Merhaba, Muharrem Tonba, Mercanlar Otomotiv Anonim Şirketi'nin Yönetim Kurulu Başkanıyım. Meslekte çıraklığımla beraber 47 yılımı doldurdum. Mercanlar firması 1982 yılında kuruldu. Şu an 40. yılımızı kutlamış olduk. Mercanlar Otomotiv, oto yedek parça ticareti Mercedes üzerine çalışmakta. Taksim'de kurulan firmamız 30 metrekare dükkandan şu ana 40 yıl aşamasında binlerce metrekareye ulaşan, 20 tane şubesi olan ve Alman grubu çalışan, sadece Mercedes'ken Mercedes, Volkswagen ve BMW'yi katarak firmamıza 350 kişiye yakın bir istihdam yaratmış bir firmayız. Intermobil firması tabii çok bildik bir firma. İlk yıl çıraklığımızda tabii biz Hella, benim ilk aşkımdır Hella. Ablemiyle beni çok etkilemiştir. Hatta patronuma Allah rahmet eylesin kendisine sormuşumdur. Hella markasını, far ve far camı üreten bir Alman firması. Çıraklığımda tabii çok far camı değiştirmişimdir. Far camı kırılan o zamanlar arabası modeller etkiliyle far camı çok değiştiriyorduk. Beni çok etkileyen bir markadır. Ve yıllar sonra işte 20 yıla yakın Hella ile, Intermobil ile ticaret ilişkisi içerisindeyiz. Ve bu ticaret ilişkisi aynı zamanda dostluğa da, dostluk aşamasına da getirmişizdir. Tabii Intermobil deyince Ladir Hanım'dan bahsetmek olmaz, Rıfat Bey'den bahsetmek olmaz. Onlar bizim için çok önemli. Onlar anlatılmaz, yaşanır aslında. Gerçekten güzel yollar kat etti kendileriyle. Çok destek verdiler bizlere. Büyümemizde, birlikte başarmamızda gerçekten kendilerine minnettarız. Intermobil firması zaten bilinirliğiyle çok köklü bir firma. Dedenin babasından, eşinden. Biz tabii sonra aileye girdik. Tabii sadece far aydınlatma grubunda giden bir firmaydı. Fakat tabii peşinden Hella PAGID, Hella Gutmann markalarıyla çok yol kat etti Intermobil. Çok iyi bir Ar-Ge'si var, çok iyi bir Ar-Ge çalışmaları var. Tabii bizim şirketimiz de Mercanlarla çok iyi bir Ar-Ge çalışması yaparak şu an çok büyük bir ürün gamına ulaşmış bir firma. Kendileriyle gurur duyuyoruz.
Tabii Intermobil'in başarı hikayesine bizim yetişmemiz mümkün değil. Intermobil benim idealim olan bir firma. Gerçekten çalışmalarıyla bize çok büyük destek olan bir firmadır. Rıfat Bey'in tabii büyük çalışması, ekibinin çok iyi olması, tabii bir ekip çalışması, başarı zaten bizlerden değil, ekibimizle geliyor. Ben değil, bir biz olduk. Bununla beraber çok büyük bir büyüme kaydediyoruz. Tabii bu ürün gamının genişlemesiyle, çeşitliliğimizin artmasıyla biz Mercanlar firması da bundan çok yararlanan bir firma olduk. Ar-Ge çalışmalarıyla beraber ürün gamını gerçekten birlikte çok büyük büyütüyoruz. Tabii bizim ana işimiz perakende olduğundan dolayı bizim bu işi oturtmamız daha kolay oluyor. Çünkü servislerle, ustalarla iç içe olduğumuzdan dolayı perakende mağazalarımızın Türkiye genelinde şu an 20'ye yakın bir şubemiz var. Hatta daha da büyütmeye çalışıyoruz şube gamımızı. Bizim tabii servislere ve ustalara inmemiz, sahadaki arkadaşlarımız, perakendenin başındaki müdürlerimiz tabii bizden almış oldukları Hella Paket'i, evet biz artık bizim markamızdır, biz Hella Paket'i oturtmamız gerekiyor, satmamız gerekiyor. Hep birlikte biz başardık. Gerçekten gurur duyuyoruz bu markayla da, Intermobil'de de gayet inşallah daha uzun yıllar birlikteliğimizi sürdürürüz. Tabii 40 yıl konuşması çok kolay ama dile kolay geliyor ama tabii 40 yılı bir böyle anlatmaya kalksak bir kitap olur zaten. Tabii çok manueldi 40 yıl öncesiyle şu anki ortam, şu an elektronik, elektrikli arabalar, bununla ilgili çok büyük bir gelişme kaydediyor. Tabii onların yapmış olduğu Ar-Ge'den sonra bunlar da bize yansıyacaktır. Çünkü dünya artık oraya yönlendi. Bununla, bu Hella'nın bu yapmış olduğu gelişmelerle tabii ürün gamımızı daha çok geliştirip çok daha yol kat edeceğiz. Tabii sektörün nabzı her geçen gün değişiyor. Tabii bizim Türkiye'nin iş dinamikliği çok farklı. Tabii krizler, kriz sonrası aşamalar, krizlerde büyüme. Biz firmamız olarak devamlı krizlerde büyümeyi seçtik ve krizlerde hep büyüdük. Krizlerde hiçbir zaman ne oluyor demedik, ne olacak demedik. Ama tabii işimizi iyi bildiğimizden dolayı tedarikçilerimizle beraber, onlardan aldığımız güçle, birlikteliğiyle beraber biz kendileriyle çok büyük büyümeler kat ettik. Her sene 2-3 tane şube ekleyerek bünyemizi, ürün gamımızı genişleterek daha çok güçlü hale geliyoruz. Bununla birlikte tabii bulunabilirlik çok önemli. Lojistik çok önemli. Artık müşterinin ayağına gitmek çok önemli. Perakende mağazaları açarak bu sektörde önde gelen firmalar olduk.
Ve daha çok büyütüyoruz. Perakende sektörü bu şekilde büyüyor. Her ne kadar perakende sektörünün içinde olsak da bu işin biz toptan tarafında tabii çalışıyoruz. Çok ciddi bir lojistik depomuz var. Bununla birlikte Türkiye'ye çok ciddi bir akış sağlıyoruz yedek parçada. Lojistik yetmiyor, mağaza açıyoruz. Müşterinin ne istiyorsa, müşterinin nabzını sahadaki arkadaşlarımız çok iyi bize anlayıp bize yönettiklerinde, ilettiklerinde biz de kendileriyle bunları masaya yatırıp hep birlikte çözüm odaklı oluyoruz. Tabii HELLA markasının teknoloji alanında çok büyük bir büyüme kaydettiğini biliyoruz. Kendileri tabii bu açıda büyük bir Ar-Ge'ye sahipler. Bununla birlikte bizlerden de aldıkları desteklerle bu ürün gamını genişletiyorlar. Zaten önü çok açık yani bu işlere, teknolojiye çok yatırım yapan bir firma. Şu an tedarikçiler arasında bakıyorum gerçekten liderliğe oynayan bir firma. Tabii burada Intermobil'in çok büyük bir katkısı var. Türkiye'yi analizini iyi yapıp bizlerden iyi sahadaki bilgileri alıp bunu sektöre ve büyük Hella'ya, Almanya'ya iletip birlikte bir işbirliği çıkıyor. Ve bununla da gerçekten kendilerinden beklentimiz büyük. Çok daha da iyi şeyler olacağına inanıyorum. Mercanlar Otomotiv ileride neler yapacak? Daha yapacak işlerimiz gerçekten daha çok uzun yıllarımız var. Allah sağlık sıhhat verdiği müddetçe. Devamlı kendimizi güncelliyoruz, devamlı kendimizi yeniliyoruz, devamlı alt departmanlar açıyoruz. Z kuşağına çok önem veriyoruz. Şubeleri çoğaltıyoruz. Şu an 2023'te 23 şube hedefim vardır. İnşallah başaracağız. İleriki yıllarda şube sayımı daha çok artırarak sektörde öncü bir firma olmak istiyoruz. Hedeflerimiz büyük. Tabii bunları yaparken de bize güç veren Intermobil firması kendi markalarında büyük bir yol kat ediyoruz. Kendilerinden desteklerini daha bekliyoruz. Zaten hep yanımızda olduklarını hissediyoruz. Sağ olsunlar, teşekkür ediyoruz kendilerine, Nadine Hanım'a, Intermobil ve büyük ekibine. Kendilerini alkışlıyorum. Çok teşekkür ediyorum bize bu anı yaşattıkları için, böyle bir söyleşi yaptıklarımız için gerçekten çok memnunum, çok minnettarım.